Merhabalar. yirmi dört Aralık'ta çekimimiz olduğu için yanınızda olamayacağız ama e, kalbimiz, gönlümüz sizinle. El Birliği projesini sonuna kadar destekliyoruz. Bütün eğitimci e, arkadaşlarımıza ve öğrencilere selamlar olsun. Görüşmek dileğiyle en yakın zamanda.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Görüşürüz. <laughs> El Birliği projesine ben de destek veriyorum. Bu projeyle sahasız, sporsuz, oyun alansız çocuk kalmayacak. Herkesi öğretmenimize destek olmaya davet ediyorum.
Bence hocamız
Erdem ben. Ee, İskenderun e, Sebahattin İlkokulu sınıf öğretmenliği Orman Günleri hocamızın organize gerçekleşen El Birliği isimli projemi e, gönülden destekliyorum.
Ay sirkten kaçması gereken aslan değil bunlar. Oğlum ne alıp veremediğiniz vardı aslanla?
Şimdi hakimim biz e, Bahadır'la göl kenarında takılıyorduk. Selahattin abi de bizle.
Çok güzel ortamımız var.
Çok. Bu aslan arkadaş koskoca mesire yerinde geldi, bizim mangalın yanına çöktü.
Bakınız, argümanlarım karşısında çaresiz kalıp çirkinleşmeye başladı. Şimdi sizin dediğinize göre diyorsunuz ki bitkiler canlı, öyle mi?
E bit tabii.
Bitkiler canlıysa o zaman analarımız her gün mutfakta katliam yapıyor. Değil mi? Marulu doğruyorlar, soğanı kavuruyorlar. Ne bu?
Ah, ah, senden bana ne hayır gel.